<laughs> Arkadaşlar.
Araba giriyor. Sen dışarıda bekle, ne olur ne olmaz.
Buradayım. Ben buradayım. Arkadaşlar geldik. Otobüsüm birazdan kalkacak şuradan. Yani saat on iki buçuk, on iki oldu diye şey yapmadık. Ee, donuyorum. <laughs> on iki oldu diye şey yapmayalım, dışarıda beklemeyelim dedik. Teyzem şimdi otoparktan arabayı almaya çalışıyor. Otoparktan çıkamadık. İnsanların arabayla şuradan çıkmasını bekleyip bakın kepenk kapanacak şimdi. Burası tekinsiz bir yer olduğu için böyle kapatıyorlar ki homeless ezikleri, yani homeless'lar giremesin. Anti-homeless bir belediye olduğunu düşünüyoruz. Ee, şu an burada bekliyorum. Teyzem, şey, arabada bekleyeceğiz. Hava soğuk olduğu için otobüsüm daha gelmemiş. Teyzem inşallah otoparktan çıkmanın bir yolunu bulur. Telefonumu buraya koysam rüzgardan uçacak. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kar yağıyor. Geldim. Hamburg'dayım an itibariyle. Otobüsten indim. İnmeden hemen öncesinde uyuyordum zaten. Ama şey, manyak gibi bir uyuma pozisyonu içerisindeymişim en son. Boynum falan be- berbattı ama şu an hiçbirini hissetmiyorum. Aşırı soğuk. Kar var zaten. Çok soğuk. Hemen oradan ilk ne yapabilirim diye düşündüm. Nereye gidebilirim? Bir de yeni uyandım. Onun soğuğu da ekstra. Ondan da üşüyorum.
Hemen şeye yazdım, Starbucks yazdım. En yakın Starbucks nerede? Oraya gideyim, oturayım, ısınayım. İşte te- şey yolda kulaklığımı şarj ettim. Telefonumu o an uyumuşum yani, unuttum. Sonra Starbucks'a geldim ama arkamda gördüğünüz şu yapı tren garı, altında da trenler, işte buranın en büyük, en büyük tren garı burası galiba anladığım kadarıyla. Bayağı büyük. Ee, en büyük olduğunu anlamam için <laughs> yeterli bir sebep. Ee, oranın Starbucks'ında şey yok. Ee, oturma yeri yok. Al git. Evet, tamamı öyle içerinin. Bir sürü fırınlar, bir şeyler var ama homeless olduğu için çok fazla. Şimdi otele bir gideceğim. Belki eşyalarımı bırakmak için bana izin verirler ve lobide belki şey telefonumu şarj ederim. Oturup biraz belki de diğer Starbucks'ların açılana kadar bana zaman tanımış olur. Bilmiyorum, bakıyorum işte şimdi bu tarafa doğru gideceğim. on dakika yürüyerek bu arada. Hiç uzak değil otel. Evet. Gidiyorum. Bye. Spor ayakkabı giyen ben. Az önceki halimden farklıyım. Ee, biraz kendime gelmeye çalıştım. Hmm, Eşyalarımı bıraktım. Ee, bana bir oda şey dolap verdiler. Şimdi de e, işte yanında yiyecek bir şeyler falan vardı. Onları alıp kafeteryasına geçeceğim. Orada bir şeyler yer içerim diye düşünüyorum. Bye. Otel kafeteryası dediğim yer kahvaltı yeriymiş. Check-in yapan yol, check-in yapan müşteriler için. Ama ben henüz check-in yapmadım. O yüzden beni oraya almadılar yani normal olarak. Şimdi o yüzden şarj etmeye telefonumu en yakın Starbucks'a gidiyorum. Biraz yürüyeceğim. Bu diğer Starbucks'tan daha uzak olan en yakın Starbucks. Yani sabahki beni almayan Starbucks'tan diyeyim. Evet, hava şu an güneş olduğu için artık daha iyi. Doğru yürüdüğüme de emin değilim. Ben bir yollara bakayım. Daha sonra görüşürüz. Zaten artık gitmeme kararı almıştım ama yani sanırım artık böyle bir Starbucks olmadığı sürece hiçbir Starbucks'a gitmeyeceğim. Yani eğer böyle değilse <laughs> neden Starbucks'a gideyim ki, değil mi? Gitmem gerek yok.
Deminki şey burası. Minare <laughs> diyecektim. Minare burası. Arkada bir tane daha var. Burası böyle alışveriş streetmiş diye anlıyorum. Burada bir mango var. Feyza geldiğinde gireriz gibime geliyor. Ama başka mangolara gideriz belki, bilmiyorum. Derdimiz mango değil ve burası oturuluyor. Şu çeşmenin yanına oturuyorsunuz. <laughs> Başka Starbucks'a gitmeye gerek yok. Hadi girelim. Buz gibi buz. No milk today. Okay. Hello. Hello. Can I have a... Evet, işte bu şekilde üst kattayım. Latte aldım. Şimdi anneannemin bana yaptığı e, şey labneli ekmeği yiyeceğim. İnsanlar ellerindeki Lego poşetlerini taşıyamadıkları için kutu şey almışlar ya. Tekerlekli şey almışlar. Bak buraya girerdim ama Feyza'yı bekliyorum. Gerçekten Feyza'yı sevdiğimi anladınız mı şimdi? Az önce Lego Store'a girdim. Girmeyeceğim, girmeyeceğim dedim ama tek açık yer orasıydı. Tüm mağazalar kapalıydı. Henüz açılmamışlardı. Ben de girdim, uzun bir arayış sonucu. Bir şeylere çok uzun baktım, baktım, baktım. Sonra onu almaktan vazgeçtim. Sonra biraz gezdim. Sonra ablama, ablam benden bir şey istemişti. Ama o çok şey, e, çok benim kendime daha almadığım şeyi ablam benden istemişti. Ben de onun yerine ona farklı bir alternatifini aldım. Görüntülü arayarak aldım yani. Aslında sürpriz yapacaktım ama dedim kendisi seçsin. Lego çiçeği aldım. Kendime almadım daha hayatımda. Neyse, hava çok soğuk ve e, o yüzden şey H and M'den, yani H and M'den e, eldiven almaya bakacağım. Bir nerede uygun bulursam. Şimdi giriyorum, bir gezelim. Az önce Feyza beni aradı ve havalimanına gelmiş. Bir noktada buluşalım dedik ama haberleşebiliriz inşallah. Ben de Buradayım. Hala geziyorum. Maksimum on beş dakika, yani en fazla yirmi dakikalık mesafede uzaklaştım. Böyle bir şey çiziyorum, çember çiziyorum. Çok fazla yürümüyorum. E, mağazalara falan giriyorum zaten. Hep bir şeylere bakıyorum. O şekilde ilerliyorum şu an. Feyza şey, otele daha girişimize var. Yani otele gidip Feyza'yı bekleyeyim, yatayım, uyuyayım falan desem bile giremiyorum maalesef. Öyle şimdi birazcık daha buralarda takılayım. Şeye, ee, öyle sonradan artık haberleşip Feyza'yla otele geçeceğim. Ama bir de bir şey, şöyle bir şey var. Bayrak yarıya inmiş. Niye Almanya'da böyle bir şey bir olay oldu bilmiyorum. Ha, niye amık? Çünkü <laughs> şey oldu Hamburg'da adı, şey insanlar insanları öldürdü. Katliam oldu. on kişiyi mi ne öldürdüler bir yerde? Kilisede. Hangi, hangi kilisede acaba? Evet, unutmuştum bunu. Dün, dün akşam mı? Önceki akşam mı ne oldu hatta? Evet. Ondan dolayı. Evet. Elim donuyor. <laughs> Hala eldiven alamadım. C A, şey, H and M'de yoktu uygun fiyatlı. Yani bakmadım, H and M'e girince eldiven aklıma gelmedi. Unuttum. Ama ee, C A'dan bulabilirim. Ona bakmam lazım. Bay bay. Evet, artık sıcak bir yere gireyim diye bir coffee shop'a girdim ama şey, çok yüksek kat çıkıyormuşum. Yani üç kat çıktım. Geri baktım. Güzel şeyler var. Feyza ile geliriz bugün veya yarın falan diye düşündüm. Ee, şimdi öylesine yalandan bir şeye gideyim yani. Elimi ısıtmak için, kendimi ısıtmak için bir kafeye oturmak istiyorum. Öyle şeyleri almak istemiyorum şu an. Bir şeyler yani kahveyi hala bitiremedim yani içimde hala hissediyorum. O yüzden şimdi farklı bir yere geçeceğim. Bilmiyorum. C A'ya uğrayacağım yani. O konuda hiçbir sıkıntım yok. Bu arada yani bilmiyorum ya. Çok zeki olduğum için <laughs> sinirlendim kendime. Çok zeki olduğum için ne yapmışım biliyor musunuz? Ee, Yanlış otele gitmişim ya. O otele gittim, eşyalarımı verdim. Hazırlandım orada. O benim otelim değilmiş. Yine orası da Ibis. Okey. Ibis Budget hem de. Yani benim tuttuğum seriden. Ama bir tane varmış yani, eminim bunu şimdilik. <laughs> Feyza, Feyza ile buluştuk. Yani Feyza ile konuştuk. Feyza doğru oteli attı bana konumu. Bana bir saat görünüyor dedim ya size saatlerdir. Ya işte on beş dakikalık yirmi dakikalık mesafedeyim, otelden çok uzaklaşmıyorum. Okey ama yanlış otelden. Türlü zorluklarla nasıl bilet alacağımı bilmeden İngilizce de yetmiyor. Bir şeyleri Almancasını bilmek gerekiyor. Gidiyorum, inşallah varacağım. Trenden indim. Feyza ile buluşmak üzereyim. Göremiyorum onu ama tren şey, bisikletçi adam beni ezmezse arıyorum, arıyorum. O da beni arıyor. Arıyorum. <laughs> Gördüm. Sonunda sipariş verdik. İnanılmaz tatlı bir kız ilgilendi bizimle.
İnanılmaz hem de.
on dakika boyunca bize Almanca menüyü İngilizceye çevirdi yani. Şimdi vegan bir şeyler söyledik. Yiyebilmek için.
Bütün bütün hafta vegan işler yiyeceğiz.
Cappuccino söyledik. <laughs> Tüm Almanya'da vegan olarak besleniyoruz. Ağzına at, bitirelim bunu burada. Hmm. Cappuccino söyledik. Hmm. Merhaba, odamıza hoş geldiniz. <laughs> Öncelikle bir saniye önce keşfettiğim bir yüzle tanıştırmak istiyorum sizi. Ağzı şu tarafa kayan bir insan. Çekiyor musun orayı?
Evet, az önceki karşı çapraz şeyimiz de, çapraz odadaki komşumuzdu.
Komşumuz.
Çok tatlı.
<laughs> Oda duyduğunuzda başkalarını övmeyin.
Bize halı diyen herkese.
<laughs> Aynen. Çok tatlı. Evet, burası bizim odamız. Burayı burayı Booking'den tuttuk.
Nereden başlayalım? Kapı kilidiyle.
Aynen öyle. Kapımız. Feyza bu orayı da açıyormuş bu arada. Bak. Anladın değil mi? <laughs> Sana anlatıyorum. Neyse. Odamız küçük bir yer gördüğünüz gibi. Burada bir tuvalet var. Gel sen gir içeriye. Şey, bir şey yok. Tuvalet sadece. <laughs> Tek bir odadayız zaten. Bir boy aynamız var burada. Şey, Do Not Disturb hemen yapıştırdık kapıya. Burada bir lavabomuz var. Lavabo. Geniş açıya geçelim bence artık. <laughs> Burada bir duşumuz var.
Ama bir şey söyleyeceğim, bu harika bir şey.
Ama yani şey,
Bir içine geçersen bir ebat.
canlandırmalarına gerek yok bence. Şu an yaparlar.
Yok, bir bir scale lazım yani şu an.
<laughs>
<laughs> Burası, burası şampuan dökme yeri olarak ayarlaştı.
Şurada bir sıkıntı var. Herhangi bir, bir yani temas, temas bağımlıların e, kendilerini kötü hissetmemeleri için.
Buhar çıkışını
Burada hemen bir lavabomuz var ve burada da
tam karşısında ayna olması da şöyle bir perspektif <laughs> oluşturuyor.
<laughs> kesinlikle burası da e, Arolat'ın eskizlerinin altında uyuduğumuz, yıldızların altında.
Işığı nasıl açtığını da göster istersen.
Ya.
Şu eskizler. Bir fokus yapalım.
Elim tam basmıyor garip bir şekilde. Ya
Biraz beklersen. <laughs> Evet.
evet. Aslında çok elektrikli biriyim ama olmadı. Burası da böyle. Perdemiz var, bir tane karartma. Bu kadar.
Burası odamızın full artı full manzarası.
<laughs> Kıyafet dolabımız. Evet, burası ay perdeden uçan tozlar niye? Burada minicik bir televizyon.
Askıya atladım ya.
Onu anlattım da bana çalışma lambasıymış. Evet, neyse böyle. Minicik bir otel.
Bu olur. Burada kısmetse olur izlemeyi düşünüyoruz.
Kesinlikle. Şimdi açımızı değiştirelim ve size biraz geniş açıda mıyız?
Şurası askımız. Hatırlamıyorum.
Size biraz buraya gelme hikayemizi anlatalım.
Evet.
Evet, şu an artık saat üç buçuk oldu. Biz otelimize girdik, eşyalarımızı yaptık. Oda turunu gördünüz az önce. Daha doğru düzgün bugün hani ilk defa oturduk sayılır kahvaltının üzerine. Burayı Booking'den tuttuk. Ee, önceden ödemedik. Sadece işte kart bilgilerimizi girdik. Burada ödemeli şekilde seçtik. Çünkü benim buraya gelmem, yani benim Hamburg'a gelmem biraz sürpriz oldu. Biz biraz üstümüzü başımızı değiştirelim.
Değiştirip bir kendimize gelip çıkalım.
Değiştirelim başını.
Çünkü yarın girmek isteyeceğimiz bir yerler olursa giremeyeceğiz.
Arkadaşlar hadi yeter, kapatıyorum, bye. Yes. Biz hazırız.
Übergang zur S eins. Ausstieg links.
Yine Starbucks, aynı meydandayız. Ama yani ışıklarla her şey bir farklı oluyor.
Ya şunun ışıkları yanmıyor ama maalesef. Yanacak bir ışığı yok. Hadi gidelim. Arkadaşlar hello. Ee, bizim akümüz bitti. Ee, biz artık otel, otele dönüyoruz. Suyumuzu aldık.
Normal.
Normal su. Keine mineral, e, bilmem ne cart curt. Evet yeterli. Çok acayip yorgunuz.
Bir uyuyacağız var ya.
Ben gibi.
Sen gece full yolculuk yaptın.
Burada sarhoş gibiyiz. Anne, anne diye böyle konuşuyoruz. Ne olur ne olmaz bu videoları günlük yayınlama ihtimalim biraz yüksek. Yani Hamburg bir, Hamburg iki, Hamburg bir, Hamburg iki diye belki yayınlarım bunları. O yüzden ne olur ne olmaz bu akşam size bir şu an burada bay bay diyeyim. Ee, ama devamı gelir yani. Bu akşam bay bay diyeceksem de. Tschüss arkadaşlar. Tschüss şemsiyem.